Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada çok güzel takılar, tesbihler, aksesuarlar var. Çok merak ediyorum, oltu taşı nasıl yapılıyor, nerelerde kullanılıyor?
Teşekkür ederim.
Şöyle yanınıza gelsem bana biraz anlatır mısınız?
Tabii buyurun, buyurun.
Oltu taşını diğerlerinden farklı kılan ne? Özellikleri ne bu taşın?
Oltu taşı aslında taş değildir. Ardıç ağacının önce kömürleşmiş, daha sonra taşlaşmış hali. Oltu taşı diğer yarı değerli taşlara göre işlenme sertliği oldukça yumuşak, bıçakla, zımparayla, eyeyle kazınabilme özelliği olduğu için oldukça geniş bir alanda taşın büyüklüğünü müsaade ettiği kuyumculukta tesbih farklı aksesuarlarda da kullanılmaktadır. Oldukça da dayanıklı bir taş. Yani böyle çok fazla kırılıp kaybolma gibi özelliği yok. Yumuşak olduğu için biraz sertleşme oluyor. Ama bir diğer özelliği de bunu kullandıkça eldeki yağı alınca daha da sağlamlaşıyor. Coğrafi işaretlidir zaten taşımız. Tamamen bize özgüdür. Biz de tamamen ürünü, ham maddeyi alırız. Ürün bitinceye kadar bütün aşamalarını biz yaparız.
Yani bir usta baştan sona her şeyi bitiriyor.
Bir farklılığımız... Evet, evet.
Kişiyi bu işte usta kılan nedir? İncelikleri nedir? Ne kadar sürede usta olunur?
Usta çırak ilişkisiyle yetişiyoruz. Muhakkak sevmesi lazım. Ben şimdiye kadar belki 30-40 çırağım olmuştur yetiştirdiğim, şu anda kendi işini yapan, kendi iş yeri olan ustalar. Onların biz atölyedeki durumlarına bakarak bu sanata sevgisi var mı yok mu onu tespit eder, ona göre emek verir.
Peki bana yapımını gösterebilir misiniz? Biraz görmek de istiyorum. Zor mu oltu taşını şekillendirmek? Yani mesela ne kadar sürüyor tahmini?
Bu taşın ham hali, ocaktan çıkmış hali yapacağımız işe göre çok değişkenlik gösteriyor. Eğer çıplak sadece sade bir tesbih tanesi yapacaksak bu ilk aşamasından cila aşamasına kadarki zaman dilimi bir 5 dakikayı falan alır.
Bir tespihin fiyatı neye göre belli oluyor?
Çok zor şartlar altında çıkarıldığı için taş kıymetli. O kadar çok motif ve desen var ki onlar altın işlenebiliyor, gümüşle işlenebiliyor. İşçilikten kaynaklanan fiyat farklılıkları.
O zaman artık yapım aşamasına bir geçelim mi?
Taş önce kırılıyor. Ne kadar büyüklükte bir tesbih yapmak istiyorsanız ona göre kırmaya çalışırsınız. Sonra taşın etrafı biraz silindirik bir şekilde gelinceye kadar bıçakla kazınır.
Sonra onu ortasından deler. Deldikten sonra da bu tornamıza takar ve sonra da onu işleriz.
Gerçekten emek isteyen bir iş, sabır isteyen bir iş. Sabır da zaten sabırın eşlikçisi de tesbih. <laughs>
Sabır olmadan sanat olmuyor.
Evet. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Hemen böyle geldim yanınıza da. Saraçlar ne yapar? Biraz anlatır mısınız? Çok merak ediyorum.
Atları süslüyoruz. Bir gelin gibi süslüyoruz. Giyiminden, kuşamından, başlığından, eğerinden, keçesinden. Yani bir saracın deriyle atın buluşması.
Bu topraklarda, Erzurum'da nasıl bir yeri kültürü var peki? Bir gelenek mi bu?
Atlı cirit bizim örf ve adetimiz. Çok eski tarihlerden gelen bir gelenek bu. Şimdi at biraz daha lüks bir spora girdi. Yani Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun Erzurum'da olmasının hesabıyla biraz daha burada at sayısı yükseldi. Hobi haline geldi yani. Adam zevk için gidiyor, at biniyor orada. Bundan bir 20 sene öncesine kadar bizim sanatta herhangi bir gelir kaydımız yoktu. Zayıftı. Ama şu 10 senedir, 15 senedir
Değişti.
çok revaçta bir spor dalı oldu. Yani atçılık, binicilik.
Bu işte usta olmak nasıl bir şey? Siz mesela kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Ben bu işi 55 yıldır yapıyorum. Dededen kalma bize burası. Biz dededen geliyoruz biz. Dedem de benim saraç, babam saraç, amcam saraç. Üçüncü kuşak benim.
Dördüncü gelecek mi?
Dördüncü yok.
Yok.
Dördüncüyü yetiştirdik ama bu işe çok fazla şey yok, meyli yoktur yani.
İyi bir saraç olmak için kaç yıl emek vermek gerekiyor bu işe?
Ben onu size şöyle izah edeyim. Sanatı seversinse çok çabuk usta olursun. Sevmezsinse usta olma şansın yok. Yeteneği zaten yoksa usta olma şansı da yoktur. Ama eğer yeteneği varsa çok çabuk usta olur. Yani bunda yaratıcı olmak lazım.
Anladığım kadarıyla siz bu işin geleceğini görüyorsunuz. Çünkü hani bir spor olarak yükseliyor. At biniciliği gerçekten çok revaçta ve dolayısıyla bitecek bir meslek gözüyle bakmıyorsunuz artık. Ama geleceği yok. Yani devam ettiren bir nesil yok sanırım.
Bakın şöyle söyleyelim.
Atın nesli tükenmediği müddetçe saraçlık mesleği devam eder. Ama usta bulur, bulamaz onu bilemem. Çünkü buna devlet el atmış aslında. Fakat prosedürler çok zor. Yoksa kaybolan mesleklere devlet destek veriyor. Teşvikleri kolaylaştırırsanızsa bu meslek ilerler ve rağbet görür ve çırak da yetişir, usta da yetişir. Yani dediğim gibi 100 yıllar sonrasına bir gelecek hazırlamış oluruz.
Bir çırağı eğitmek ya da işte ona verdiğiniz o işte bu esnaf kültürü, ahlak, hani bir çırağa ne veriyorsunuz mesela?
Ahi Evran geleneğinde şu vardır. Çırak alındığı zaman o çocuğa önce ahlakı öğretiyorsun. Dürüstlüğü öğretiyorsun. Yani bu da ustadan geçiyor. Ustadan bakıyor, ustam dürüst. Bakıyor ki tamam ben de dürüst olayım. Ahlaklı, ahlakı öğreniyor. Yani biz sadece burada mesleği öğretmiyoruz. Bir topluma bir insan kazandırıyoruz.
Şimdi ben izlemek, gözlemek istiyorum ustam. Bir anlatır mısın bana ne yapıyoruz burada?
Şu anda biz atın göğüslüğünü yapıyoruz. Bu süs, aksesuar.
Başka ne yapıyoruz mesela at için?
At için başlığı olur, eğeri olur, işte onun altına işte onun sırtı acımasın diye keçemiz var. Bunlar hepsini biz kendimiz üretiyoruz.
Hayvanları da kollayarak yapıyorsunuz herhalde değil mi bunu?
Tabii ki şahsım olarak mümkün mertebe hayvanları incitmemeye çalışıyorum ben.
Bu çok kıymetli.
Yani hayvan, tabii hayvanın rahat etmesi önemli. Zaten o at rahat ederse binicisi de beni tercih ediyor. Diyor ki ya Hamit Usta'nın yaptığı eğer benim atımı basmadı, rahatsız etmedi.
İşte burada ustalık giriyor galiba devreye.
Evet, işte orada ustalık devreye giriyor.
Şahane. Hı hı.
Benim usta olmamın o hayvanı incitmememden kaynaklanıyor.
Nefis. Nasıl yapılıyor onu bir görebilirim. Başka saraç ustası var mı usta?
Erzurum'da iki tane saraç ustamız var şu anda. O da zaten akrabam benim.
Bir tanesini yapmak ne kadar sürüyor? Ne kadar zamanınızı alıyor?
Yani bundan dediğim gibi yani normalde her şeyi sıfır olmak kaydıyla tamam o kalsın burada. Bırak yerde kalsın. Şey yapma. <laughs> Yerde kalsın. Şimdi bunu biz bitirdik.
Bitti mi bu? Son hali.
Bu hali. Bu son hali bunun.
Tamam. Şahane.
Şimdi bunun neyini yapacağız biz?
Ne yapacağız?
Sen yardımcı olursun bana. Başlığı verirsin.
Bu muydu başlık?
Evet, başlığını da yapalım. Takımı tamamlamış olalım.
Sen çıraklık et bana. Şimdi ben de bunları tamamlayayım.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çırak olmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olasınız.